Evet arkadaşlar, fiş kayıkçı, karides soyulmuş et karides, yerli karides. beş yüz gram. Şu kediye birazcık yapayım önce. Bugün karides yapacağım. Ambalajı açmadan bir görün istedim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunları temizlemek için bayağı bir uğraştım. Tek tek hepsi elimden geçti bu bebek karideslerin. Evet, gördüğünüz gibi içerisinde bir tane bile bağırsak bırakmadım. Bunların püf noktası gayet güzel bir şekilde temizlenmesi. Temizlenmeden önce ne yaptık? Bunları biraz limon, biraz sirkeli suda beklettim ki o deniz kokusu üzerlerine sinmiş olan, içlerinden çıkmış oldukları denizin kokusu çıksın diye. Bunu bu şekilde daha sonra temizledim. Peki <laughs> gördüğünüz gibi bağırsaklar ve temizlediğim peçeteyi böyle saklamıştım. Bunu da gördünüz. Şimdi ne yapacağız? İlk etapta bir arkadaşlar zeytinyağlı karides yapacağım. Onun için hemen bunun yarısı lazım bana. Yarısını hemen bunun içine. Bakın şunda bile bazen görüyorsunuz yani. Ne kadar da temizleseniz çıkabiliyor. Hemen bunun yarısını bakın gördüğünüz gibi. Bu püf noktaları, bu dikkat etmeniz gereken bir şey. Şimdi bunu temizledim. Bazılarının kabuğu bile çıktı. Ve buna hemen şu yarısını şöyle koyuyorum. Hatta yarısını koymaya gerek yok. Bu kadar yeter. Şimdi ne yapacağız? Zeytinyağlı karides yapacağız. Bunu önce yarım limon sıkıyoruz içine. Yarım limon. Çekirdeklerinden arınmış yarım limonu sıktık. İçine bir tane kaçtı şöyle. Onları alıyoruz. Evet arkadaşlar, yarım limon, çekirdekler kaçmayacak içine. Kaya tuzu bir miktar çekiyoruz. Limonumuzu da attık. Önceden soyulmuş ve çekirdeklerinden arınmış, kabuğu soyulmuş şöyle bir dilim limon. Evet, onu da böyle ortasına bir yere koyuyoruz. Tekrardan şöyle kenarlarını kapatıyoruz. Ve elma sirkesi. Yabani elma sirkesi arkadaşlar bu. Oldukça da pahalıdır. İçerisine döküyoruz. Bu biraz tortulu olur.
Ve zeytinyağıyla üstünü kapatıyoruz komple. Bu uzun süre bekleyebilir. Yani geçene kadar karideslerin üstüne bozulmaz bu, bakın bol zeytinyağlı. Bu şekilde kapattık. Gördüğünüz gibi bakın zeytinyağlı karides. Şimdi buna şöyle güzel bir görüntü versin diye birazcık da önceden o ayırdığımız maydanozlardan hava almayacak şekilde streçe bunu streçle kapatıp üstünü arkadaşlar buzdolabına koyabilirsiniz. Anlatabildim mi? Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bu karışımın içerisine şu sarımsağı ezmek suretiyle şöyle atıyoruz. Evet, şöyle yerleştirelim. Sarımsak önemli abicim. Ben bol sarımsaklı severim. İki tane şöyle kırdım. Onu da şu köşeye koydum. Ve bahsettiğim gibi üzerine komple zeytinyağıyla dolduruyoruz. Bu önemli yani. Sızma zeytinyağı önemli. Gayet güzel bir şekilde hiç böyle boşluk kalmayacak şekilde zeytinyağımızı içine, içerisine koyduk. Ve şimdi değerli arkadaşlar, püf noktalarından biri de şu. Bakın gördüğünüz gibi sadece sirkemiz, bu sirkeyi bilenler bilir, yabani elma sirkesi son derece organik ve pahalıdır. Biraz tortuludur. Tortuludur. Vahşidir biraz yani. <laughs> Şöyle. Bunu da koyduk. Şu anda hazır arkadaşlar. Zeytinyağlı. Zeytinyağlı karidesimiz hazır. Gördüğünüz gibi. Oldukça da lezzetli görünüyor. Afiyet olsun. İçini görmüş olduğunuz gibi üstünü kapatacak şekilde ayrı bir streçle böyle üzerine hava almayacak şekilde geçtik. Şimdi bunu komple sarıp dolaba kaldırabilirsiniz. Ne zaman canınız istedi çıkartın, afiyetle yiyin arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çift ambalaj. Afiyet olsun.